LVBEL C5. Ha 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 ha. Ne yapıyor bu manyak yine ya? <laughs> Oo, Hobbit Amo'ya sallamış. Ha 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 ha. Deli ettin kendini iyice. Deli ettin yine kendini iyice. Deli ettin yine. Ne yapıyorsun yine?
Bu klibin bitişi böyle olacak.
Muhterem Wanda Nara hanımefendi, nezaketinizle beni göğüs yolu ile besleme lütfunda bulunmanızı rica ederim. Zira evlatlarınızın biyolojik pederi olma şerefine nail olduğumu
Helal olsun. Böyle rapçilere helal olsun babacım. Böyle rapçiler bulunmuyor abi bu zamanda. Harbiden helal olsun. Biz böyle adamlara her zaman hakkını veririz.
beyan etmek isterim. Değerli ve muhterem Wanda Nara hanımefendi, nezaketinizle beni göğüs yolu ile besleme lütfunda bulunmanızı
Helal olsun abi. Vallahi helal olsun. Harbiden müzik piyasası yani inanılmaz iyi ya. Vallahi. Mr. Beast izle. Niye? Niye izliyorum? Niye izliyorum kanka? Yine niye izliyorum? İzlemeyeceğim belki. Biz istiyoruz. E ben istemezsem ne yapacağız? Nasıl anlaşacağız biz ortak noktada? Gördün mü? Neyi? Olay mı var yine Aktu?
Olay mı var ya? Organize dinle mi? Organize şarkı mı çıkardı amına koyayım? Niye bu kadar şaşırdıysak adam sanki şey yayıncı ama. Gerçi yayın da açıyor. Allah Allah. Oğuz Alper Öktem. Oğuz Alper Öktem kimdi ya? Bizim futbolcu değil mi lan bu? Yo. Futbolcu ne alaka kanka? O Oğuz Aydın mıydı? Neydi o?
Marsilya bir tonu parçalıyorum. Bu yaşta Türkiye'de harcanıyorum. Öyle lavukları pek tanımıyorum. Gerginim gene saçmalıyorum. Çekerim nefes Audi RS, basarım para Florentin Perez. Milyon milyon business çerez. Valla bende kalmadı heves. Yaparız senin meze, yapar şovunu Enes. Benden iyisinin amına koyayım, düşürmedim hiç vites. Sen hiç gelmedin ip hesapa, vizyon babadan miras. Gencolarım da akıllı senden, takılıyorken üç çizgi Adidas. Sektörlere götten gireyim Oğuz Alper Ökten gibi.
Bak.
Kuştepe'de doğdu İstanbul piçi. Organize baba sizden biri.
Aa, ben.
Görüyorum bizi hep birlikte. Valla gezer itler itle. Hızlı hayat İstanbul City. Uğrarım business'tan önce sadece ailem. Fıstıklar sali ente. Locada param cepte. Gencolar hızlılarmış ezelden, benim fanlarım kaliteden beri. Karakol arar peder, kırmızı Ferrari sanki vedel. Gidelim hukkaya, karnını doyurayım ne kadar varsa bana küfreden. Özenir bana herkes. Olmak istiyorsan ben hadi ver peşime. Top 1 top 10 top 1 aldım makas abisinin kardeşine.
He he he. Baba yine ritim karşı yazdılar. Bak Khontkar gelecek şimdi amına koyayım yine ya. Ya chat ben Türkçe rap değil de biraz daha yurt dışı raplerini hani önerirseniz bana ben onları dinliyorum genel olarak ya. Var mı abi Travis Mravis? Ya biz ya bu eşek Travis'in biz bunu dinledik. Bu var ya bu bak rezil bir şarkı ya bu. Biz bunu gece dinledik. Ya bak böyle bir rezil şarkı olamaz ya. Bu çok kötüydü oğlum. Hadi lan ne güzel şarkı. Şunu yemin ediyorum ERAY çıkarsa var ya amına koyardınız ya ortalığın. Şuraya bak. Şarkıda sadece şu. Bitch, bitch, bitch. İşte dönüyor Şavdi bitch. Bunu orada tepki veriyor bir de. Buraya ben bakmıyorum hocam. Batuflex de çıkardı ya.
Oğlum Batuflex kimlerle şarkı çıkartıyor ya? Ben yine niye şarkı dinlemeye başladım ya?
Rocky, what's going on?
Rocky ne yapıyorsun lan? Iedereen is wij hier, aslan. Voor die vloes, die para, plankgas. Pak je die euro's in Alman. Safi is goed, tamam. Safi, tamam. Safi, tamam. Safi is goed, tamam. Safi, tamam. Safi is goed. Waar is die vloes? Is er geen
Arapça mı?
euro? Wat kom je doen?
Yok, Almancaymış.
Waar is die arbeid? Para voor die para, hier wordt niet gepraat. Kijk, hoe staat de bank blaas? Shafir raakt ze vaak kwijt. Is gelijk OV of Kanaaleiland.
Anlamadım ki amına koyayım.
Met miljonairs in de ghetto. Ik ben van Utrecht, vroeger altijd petto. Daarom pak ik Duitsland, grappig hoe die rap loopt. Er wordt er getekend, staan er minimaal 6 O's.
Alt yazıyı anlıyor musun ya? Ne bileyim amına koyayım. Türkçe açılır diye açtım. Arapça açıldı ya.
Iedereen is wij hier, aslan. Voor die vloes, die para, plankgas. Pak je die euro's in Alman. Safi is goed, tamam. Safi, tamam. Safi, tamam. Safi is goed, tamam. Safi, tamam.
Safi is goed, tamam. Hollanda iş haram. Audi RS Alman. Big S Esmer eti karam. Batu Flex in the club. Moje şampanya patladı. Spotify sundu milyonlar ama Batu Flex still on the track. Senin hesabın dolu borçla. Ben geliyorum oraya Porsche'lan. Audi RS
Ya biri chatten bizim Batu yazdı ya. Bak sikeceğim belanızı. İyice var ya tribe girdiniz amına koyayım.
Gel otomat. İşle bediş doşlan.
Allah Allah.
Iedereen is wij hier, aslan. Voor die vloes, die para, plankgas.
Bizim Batu ne amına koyayım?
Pak je die euro's in Alman.
<laughs>
Safi is goed, tamam. Safi, tamam.
Cemal ula va.
Safi, tamam. Safi is goed, tamam. Safi, tamam.
Bei Bella Shoot, als Kind kommt mit AB, Kurtlar Vadisi nicht Tabaluga.
O siktir. Ben geldim beyler.
Burası harbi, sevde rap aktif, Zero Logo auf Plakanuga. Oakley Jacket, im Block Express, dreh ein Royer Kopf, ist ein wie Rocket. Bin mit DZ, Istanbul Hotel, Jeja Batuflex, Avicho Connect. RS6 Performance, Hayat grad çok güzel. Rodrigo Ich liebe dich schon lang.
Iedereen is wij hier, aslan. Voor die vloes, die para, plankgas. Pak je die euro's in Alman. Safi is goed, tamam. Safi, tamam.
Evet. Bir anda yine kendi müzikte buldum ya. Ne oldu oğlum, ben Ayberk Babur'a niye abone oluyorum ya? Bu nereden geldi oğlum? Manifest ne lan?
Manifest. Alışır kalbim sensiz yazlara, seni istemeye artık.
Kim?
Artık son verdim. Tenimi geceleri arıyor, olmuyor. Aşkı bensiz arıyor.
Kız neşesi.
Tenimi geceleri arıyor, olmuyor. Aşkı bensiz arıyor. Göremezsen bizi sevemezsen, ara aşkım gece ya da erken. Yine af diledi benden. Tam olduk biz
Oğlum ben de böyle danslar etmek istiyorum ya.
derken,
Ben galiba dans kursuna da yazılacağım lan chat.
kopamaz hislerden. Alışır kalbim sensiz yazlara, seni istemeye artık son verdim.
Beni şöyle bir düşünsene be.
Tenimi geceleri arıyor, olmuyor.
Adam yarrağıma yazıldı dedi. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Arıyor tenimi geceleri arıyor, olmuyor. Aşk.
Barış bunun şakasını biraz önce yaptık kanka.
Hanımefendi, nezaketinizle beni göğüs yolu ile besleme lütfunda
Bunu biraz önce izledik kanka bak. Yakalayamıyorsun şakaları. Bunu biraz önce dinledik ya. Evet. Soner sarı kabadayı çıkarmış. Evet. Bedo patron. Evet. Black. Aa benim kanki ya.